Biliyorsunuz ki şeyler, gazlar toksik etkilerini solunum sisteminin değişik bölgelerinde gösteriyorlar. Acaba hangisini doğru yazmışım? Hangi cümle doğru sizce burada? Biliyorsunuz gazları suda çözünürlüklerine göre etkiledikleri yerler farklı solunum yollarında. Hangisi doğru? Kimsenin fikri yok mu? He, cevap doğru değil. Biraz daha düşün Mehri. Neydi? Suda çok çözünenler hemen üst solunum yollarında iritasyon yapıyorlardı hatırlarsanız. Yani çok çözündükleri için. Hatta kişi o tahrişten dolayı işte gözü, ağzı, burnu yanıyordu, koşup gidiyorlardı. Orta düzeyde çözülenler klorlar gibi bir yirmi dört saat kadar bir zaman geçiyordu. Hani ratsı da yapıyorlardı. İletici, iletici hava yollarında hastalık yapıyorlardı. Ama suda çözülmeyenler, işte bu azot dioksitler, fosgen gibi, bunlar da alt solunum yollarına iniyorlardı. Orada hastalık yapıyorlardı. Hatırladınız mı şimdi?